Sevgili öğrencimiz Doğukan Şimşek'in seslendirdiği Bir Gemi Yanaştı Samsun'a adlı şiiri dinliyoruz.
Bir gemi yanaştı Samsun'a sabaha karşı. Selam durdu kayığı, çaparası, takası. Selam durdu tayfası. Bir duman tüterdi bu geminin bacasından, bir duman. Duman değildi bu, memleketin uçup giden kaygılarıydı. Samsun limanına bu gemiden atılan demir değil, sarılan anayurda Kemal Paşa'nın kollarıydı. Selam vererek Anadolu çocuklarına, çıkarken yüce komutan, Karadeniz'in halini görmeliydi. Kalkıp ayağa ardı sıra baktı dalgalar. Kalktı takalar. İzin verseydi Kemal Paşa, ardından gülleyip giderlerdi Erzurum'a kadar.
Uzun olur gemileri direği, uzun olur gemileri direği. Ah çatal olur efelerin yüreği. Ah yanık olur anaların yüreği.